Yapıyorum diye.
Evet, işlerini getiriyorlar.
Hatta Gülseren Hanım, eğitimde iyi örnekler konferansı var. Sabancı Üniversitesi bünyesinde E R G Eğitim Reform Girişimi yapıyor.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyorsunuz ben de bir projeden katılmıştım. Ve orada e, Anadolu'nun her yerinden binlerce proje geliyor. Eğitim projesi.
Evet.
Ve orada insanlar kendilerinin varlığını, yani bir şekilde yapabilme duygusunu ortaya koyup, yani sergiliyor. Yani bir insanın ego yönünü en güzel ortaya koyacak ya da süper ego yönünü en güzel ortaya koyacak. Ben yapabiliyorum, ben üretebiliyorum. Yani her şey maddiyat, para değil gerçekten.
Tabii.
İnanın o kadar güzel projeler ortaya çıkıyor ki ve ödül de ne biliyor musunuz?
Tabii.
Orada projelerini e, anlatıyorlar. Yani orada sınıflarda, e, amfilerde evet takdir ediyor.
Takdir ediliyorlar, destekleniyorlar.
Mesela böyle bir şey de evet. Böyle bir şey mesela çok etkili olur diye düşünüyorum. Yani evet.
Tabii yani biz o süreç bile, bırakın hani sonucu, kazansın veya kazanmasın. Ee, gelip kendilerini anlatma dediğiniz gibi o fırsatın yaratılması, onlara ya siz önemlisiniz, değerlisiniz, biz sizi dinlemek istiyoruz demek bile büyük cesaret veriyor.
Evet.
Yani bugüne kadar toplumda o kadar itilmişler, ayrımcılığa uğramışlar ki o bile, o mekanizma bile e, onlara bir cesaret veriyor.
Evet ya,
O yüzden mesela işte toplumda daha çok kadının görünür olması, etkin olması, onlara gidip yanlarında dayanışma içinde olması. Yani biz bugüne kadar on üç yıldır A K P hükümetinde kaç tane kadın bakan gördük?
yani şu an bir tane bakan var.
Dört tane.
O da kadın haklarından sorumlu devlet bakanı, evet.
Evet. Bir kez Eğitim Bakanlığı yaptı Nimet Hanım.
Nimet Hanım yapmıştı, evet.
Evet, o da kısa bir süre yaptı. Onun haricinde sürekli ön figürler erkekler ve gördüğümüz bütün e, güç odaklarının, güç merkezlerinin başında erkekler var.
Peki yok mu mesela ekonomiyi bilen kadın yok mu? Ya da eğitim.
Olmaz olur mu? Mesela bizim Genel Başkan Yardımcımız Selin Sayek Böke şu anda bizim Genel Başkan Yardımcımız ve Türkiye'de e, ilk on ekonomist arasında giriyor.
Yani evet. <laughs> Evet.
Uluslararası I M F'te çalışmış çok değerli bir e, ekonomist.
Bilkent Üniversitesi'nde de dekan yardımcılığı yaptı.
O
Çok başarılı.
tabii e, de, e, kendi bölümünün başkanıydı.
Evet.
E, çok başarılı bir ekonomist ve göreceksiniz yani ileride inşallah iktidar olduğumuzda çok iyi bir ekonomi bakanı olacak. E, ve onun bizim diğer genç kızlarımıza ne kadar büyük cesaret vereceğini düşünebiliyor musunuz? Ben de yapabilirim diyecekler.
Rol model çok çok önemli.
Rol model olacaklar.
Evet.
Ve, ve çok iyi yapacaklar. Şimdi rol model olması e, tabii ki farklı bir kitleye vereceği mesaj ama çok da iyi yapacaklar.
Ayrı bir nokta.
E, çünkü hani kadının ben uzlaşı arama, e, kucaklama, farklı Fikirleri de düşünme, onları da karar mekanizmalarının içine alma yetkinliğine de çok güveniyorum. Özellikle belirli bir süreçten gelmiş olan kadınları.
Evet, ya bunlar da tabii ki çok çok önemli. Ee, yine Gülseren Hanım, e, şimdi tabii ki e, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis üyesisiniz. Bir, bir önceki dönemde e, Genel Başkan yardımcısı, yardımcısıydınız.
Evet.
Halkla İlişkilerden sorumlu e, Genel Başkan yardımcısıydınız. E, şimdi önümüzde bir genel seçim var e, Haziran ayında. E, aday oldunuz mu ya da aday olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Pazartesi günü başvuracağım.
Evet.
Ve e, diğer kadın aday adayı arkadaşlarıma da haber yolladım. E, Twitter'dan da mesaj attım. Eğer onlar da planlıyorlarsa ve şimdiye kadar başvurmadılarsa gelin birlikte başvuralım dedim.
Evet.
E, yirmi üç, evet, yirmi üç Şubat.
Adaylık açıklamanızı pazartesi günü yapacaksınız.
Ben tek başıma yapmak istemiyorum bunu. E, geniş bir kadın grubuyla beraber dayanışma içinde başvuralım istiyorum. Ve orada zaten partimizin e, bir kararı oldu. Geçen parti meclisinde Genel Başkanımız e, şu açıklamada bulundu. Dedi ki biz araştırma yaptık. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sandığa gitmeyenler arasında ne olsaydı sandığa giderdiniz ya da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verirdiniz sorusuna cevaben kadın olsaydı veya genç olsaydı.
Yani Cumhurbaşkanı desteklenen Cumhurbaşkanı adayı kadın e, genç olsaydı, evet.
Kadın veya genç olsaydı. Öte tarafta bizim protesto dediğimiz, yani her seçimde oy vermeyen bir kitle vardır. Bu aşağı yukarı yüzde yirmidir. Ee, o kitleye de soruluyor.
Evet.
Ne olursa C H P'ye oy verirsiniz.
Gülseren Hanım,